İş Bankası sana dava açtı şu an, doğru mu?
Doğru.
Niçin açıyor İş Bankası sana davayı?
E, öyle talimat almışlar. Ekrem İmamoğlu ve Cumhur, Cumhuriyet Halk Partisi ile ilgili konuşmamdan rahatsızlar. Ne demişim? Kanunda, sitesinde, her yerde açık olan Atatürk'ün biliyorsun hisseleri var. Cumhuriyet Halk Partisi tarafından temsil ediliyor. Şimdi bunu mesela sen bilmiyor muydun? Biliyorsun. İlkokuldaki çocuğa git sor, o da biliyor. Demişim ki kardeşim, demokratik bir devlette gerçekten ahlaklı bir siyaset yapmak istiyorsanız şekli olarak da paranın Cumhuriyet Halk Partisi tarafından alınıp alınmadığının benim için bir önemi yok. Benim için önemli olan şu. Bir siyasi partinin bir bankada temsil ettiği hisse var mı? E var. Var. Bunu kabul ediyor banka. Ama diyor ki sen Cumhuriyet Halk Partisi'ne dedin ki belli olmayan örgütlere para aktarıyorsun. Dolayısıyla İş Bankası'na demek istedi. Bak bak bak. Bak bak. Aklı evvellere bak.